Çobanların ve avcıların dikkatine. Sürünüzün ve avınızın peşinde tüm gün dolandınız. Rızkınızı dağlarda, ormanlarda aradınız. Bereketiniz bol olsun. Ormanlarımızda geçirdiğiniz süre boyunca yemek yemek, ısınmak ve taze otların çıkmasını sağlamak gibi sebeplerle ateş yakıyorsunuz. Yaktığınız ateşin koca bir ormanı kül edebileceğinin farkında mısınız? Ülkemiz ormanlarının büyük bir kısmı yangına hassas alanlardan oluşuyor. Hava koşulları ne olursa olsun küçük bir hatanız kocaman alanların yanmasına sebep olabilir. Yetkililerce izin verilenlerin dışında ormanlık alanlarda ne sebeple olursa olsun kesinlikle ateş yakmayın. Ateş gerektiren ihtiyaçlarınızı ormandan uzakta, etrafında yanıcı maddeler olmayan alanlarda son derece dikkat ederek karşılayın. Orman yangınına sebep olmanın veya sebep olacak her davranışın cezası var. Bizlere sayısız imkan sağlayan ormanlarımızı korumak her zaman önceliğiniz olsun. Unutmayın, ormanı korumak, vatanı korumaktır.